Merhaba arkadaşlar. Herkesten her zaman öğrenecek çok şeyler var. Bir tanıdığım, uzaktan bir tanıdığım boşanma sürecine girdi. Anlattıklarına göre ilişkisinin kurtulabilmesine imkan yok. Eşi boşanma konusunda son derece ısrarcı. Son bir çare olarak günler sonra annesinin devreye girdiğini ve eşini ikna ettiğini söyledi. Şaşırdım. Annesi ilkokul mezunu dahi olmayan yetmiş seksen yaşlarında bir teyze. Merak ettim. Ne söyledi? Boşanmaya bu kadar angaje olmuş, bu kadar kilitlenmiş olan bir insanı kısa süreli bir ziyaretle nasıl ikna etti dedim. Annesinin şunları söylediğini aktardı. Kızım, bana yaşadıklarınızı anlatma. Zaten sorunlar var ki bu noktaya geldi. Biz burada bir dava görmüyoruz. Kim haklı, kim haksız derdinde değiliz. Fakat sen bu yaştan sonra gelinlik giyecek halin yok. Senin bu yaştan sonra gelinlik giyecek halin yok. Benim oğlanın da bu saatten sonra damatlık giyecek hali yok. Mahkemeyi bırakın. Tamam, yaşamıyorsanız birlikte yaşamayın. Bir araya gelmiyorsanız yine gelmeyin. Yine ayrı olun. Ancak ele güne karşı şu mahkemeydi, boşanmaydı, davaydı, bunları boş verin. Hele bir yaşayın, ayrı yaşayın. Bu da bir boşanmaktır. Siz bu boşanmayı tercih edin. Yani mahkeme işini bırakın kalsın. Ve eşinin ikna olduğunu söyledi ve davasını geri çektiğini anlattı. Çok şaşırdım. Çünkü eşi son derece kararlıydı. Aslında bu teyzenin yaklaşımından çıkarılacak çok ders var. Bu arkadaş eşiyle birlikte bir aile danışmanına gitseydi, bir psikoloğa gitseydi, öncelikle evliliğinin kurtarılmasına dönük bir destek alacaktı. Bu destek sıcağı sıcağına verilen bir destek olduğu için büyük ölçüde işe yaramayacaktı. Çünkü eş boşanmaya son derece kararlı, bu konuda oldukça yüksek bir direnç içinde. Bakın, kişi evlilik konusunda, boşanma konusunda, evliliğini bitirme konusunda son derece yüksek bir duygusallık içindeyken devreye girecek bir ikna çabası, evliliği kurtarma yönündeki bir destek yaklaşımı işe yaramayacaktı. Ve evliliği kurtarma odaklı bu destek yaklaşımı sonunda bir sonuç çıkmadığının görülmesi kişileri otomatikman hukuken resmi olarak boşanmaya daha çok yönlendirecekti. Bak, uğraştık, aşamadık. Demek ki tek yol var, boşanmak. Kişileri daha fazla boşanmaya güdüleyecekti. Teyzenin bu yaklaşımı Avrupa'da bazı ülkelerde bilimsel bir takım e, nedenlerle, gerekçelerle uygulanıyor. Ülkemizde birçok boşanma kararı yoğun duygusal süreçler akabinde son derece yüksek bir e, duygusallık gölgesinde altında alınıyor. Kişiler ya içine girdikleri öfkeyle, kızgınlıkla, sinirsellikle bu kararları alıyorlar. Ama Avrupa'da insanlar hukuken boşanmadan önce öncelikle bir süre fiili ayrılığa yönlendiriliyor. Boşanmadan önce siz belli bir süre ayrı yaşayın deniyor. Böylece kişilerin varsa duygusal, duygusallıklarının azalması, daha aklı selim, daha rasyonel bir şekilde kararlar verebilmesi sağlanıyor. Kişiler kendilerini dinliyor. O fiili ayrılık döneminde eşini belki özlediğini, belki gerçekte sevdiğini anlıyor. Belki de gerçekten sevmediğinin farkına varıyor. Yani bir şeylerin farkına varmak için onlara uygun bir ortam, gerekli bir zaman dilimi tanınıyor. Yoğun bir duygusallık varsa o azalıyor. Kişi o duygusal hassasiyet döneminde öz eleştiri yapamaz kolay kolay. Bu dönemde öz eleştiri imkanı buluyor. Eşine uzaktan bakıyor. Kendisine uzaktan bakıyor. Kendisine duyguları stabil hale gelmiş bir insan gözüyle bakıyor. Eşine biraz daha uzaktan bakıyor. Kısmen ayrılığı tadıyor. Ayrılığın ne getireceğini, ne götüreceğini bizzat yaşayarak bütün gemileri tamamen yakmadan önce, gerçek bir ayrılıktan önce ona çok yakın bir ayrılığı yaşayarak çok daha yüksek bir içgörü ve farkındalık sahibi oluyor. Yani boşanmadan önce boşanarak Aslında derin bir farkındalık ve içgörü kazanıyor. Hatalarını gör- görme imkanı buluyor. Bu sebeple Avrupa'da bazı ülkelerde insanlar resmi olarak boşanmadan önce beş altı ay, beş altı ay fiili ayrılığa yönlendiriliyor. Aslında en iyi aile danışmanı bu beş altı aylık fiili ayrılık sürecidir. İnsanlara o hassasiyet içerisinde, o duygusallık etkisi altında bir takım yanlışlarını kabul ettirebilmek, bazı hatalarının farkına vardırabilmek mümkün olmuyor. Aile danışmanları, biz psikologlar sıcağı sıcağına böylesi zor bir dönemde insanları ikna etmeye, onları hatalarıyla yüzleştirmeye çalışıyoruz. Haliyle bu mümkün olmuyor. Bunu en iyi yapabilecek şey insanlara beş altı ay fiili ayrılık imkanı, ortamı, zamanı tanımakla mümkündür. En iyi aile danışmanı bu beş altı aylık fiili ayrılık sürecidir. Teyzenin, bakın hiç okul dahi okumamış bir teyzenin içinden gelerek sezgileriyle ortaya koyduğu yaklaşım Avrupa'daki bilimsel yaklaşıma ne kadar uygun. Bizim bu teyzeden öğrenecek çok şeyimiz var. Bizim birçok insandan öğrenecek çok şeyimiz var. Ben sahip olduğum bilgilerin önemli bir kısmını mesleki deneyim sürecinde edindim. Hacettepe psikolojiyi bitirdim. Derslerimize nadiren doçentler, hemen hemen hepsine profesörler girdiği halde ben psikolojiyi, alandaki yaklaşımlarımı, metotlarımı tamamen uygulama içerisinde mesleki pratikler sonucunda kazandım, edindim. Yani sizler bizlerden değil, bizler sizlerden çok şey öğreniyoruz aslında. Saygılarımla.